Hafta içi bültenini değerlendireceğimiz Bültende Ne Var programımıza hoş geldiniz. İddialı bir dörtlüyle stüdyoda yerimizi aldık. Sevgili Orhan Aşkıner, Görkem Candan ve Onurcan Özyurt'la beraber hafta içi bülteni değerlendirmek üzere karşınızdayız. Öncelikle topluca bir hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
Merhabalar sevgili Barış Düşmez.
Görkem, nasıl bir bülten bekliyorsun hafta içinde?
Aslında güzel bir bülten var. Bazı arkadaşlar eğlenirken, tatildeyken biz <laughs> sevgili Onurcan'la bayağı bir odaklandık. Orhan da aramıza katıldı ama Orhan'ın da ben gelmeden önce bültene odaklandığını düşünüyorum.
Tabii tabii.
Çıkardığı maçlar vardır diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi önerilmesi maçları dikkat çekti tabii ki. Yeniden sezon başlıyor, heyecan başlıyor. Brezilya'da maçlar var. Güzel, şu an aklıma gelenler bunlar. Sizden de katkılar bekliyorum.
Orhan, cevap hakkını kullanacak mısın?
Vallahi tatilde gözler üstümüzdeydi ama biz <laughs> işlerin öyle yürümediğini göstereceğiz bakalım. Şimdi bültende tekrar <laughs> geldik. <laughs> Yorumlarımızla geri döneceğiz.
Yarışmaya çıkıyor gibi ikisi.
Çok iddialı açıklamalarla girişi yaptığınız için teşekkür ederim.
Evet, yan yana.
Güzel bir keyifli program olacak o zaman.
Evet.
Sen de bir seyirci olarak karşı tribünü nasıl gördün?
Ya yarışmaya çıkıyorlar gibi ikisi. Öyle bir hava verdiler. Hani
Yok, şimdi Görkem Candan'a karşı şöyle bir iddiamız yok. <laughs> Kendisi burada.
Biz aynı yolun yolcusuyuz burada.
Evet.
yani Görkem yeni sezonun başlangıcı dedi ama ön elemenin de ön elemesi
Aynı yolun yolcusuyuz.
Evet.
oynanacak.
Başlangıcın da başlangıcındayız.
Yani evet, o kadar da hazır değil sezonun başlamasına. <laughs> Biraz dinlensin oyuncular. En azından.
Tabii orada devam eden liglerde karşılaşacak takımlar var. Biraz oraya gideceğiz. İddialı bültende yer alan maçlardan biri ama ben sizi sıcak bir yere götüreyim. Öncelikle bir Güney Amerika'ya doğru uzanalım. Brezilya'da Ponte Preta Korea mücadelesini biraz değerlendireceğim. Yani genel olarak düşük skorda maçlarını tamamlayan iki takım karşı karşıya gelecek. Yani toplamda ben 3 golün çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden önceliğim 2.5 gol altı olacak ama burada oranı çok cazip gördüm. Ponte Preta gol yemez. Yani deplasman 0.5 gol altı. 2'nin üzerinde oranları vardı. Yüksek oranlı kuponumda da bu değerlendirmeyi yapacağım.
Evet yani bir de konuk ekibin deplasman performansı çok zayıf. Zaten skor bulmakta zorlanıyor. Bir de dediğin gibi şimdi deplasman olunca senin tercihin güzel duruyor. Ben direkt Ponte Preta galibiyetini değerlendireceğim. Çünkü Ponte Preta'nın artık bir çıkışa geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Rakip de uygun. Yani gerçekten deplasmanlarda çok zorlanıyor. Senin tercihine de katılabilirim ama ilk benim kendi tercihim maç sonucu 1.
Açıkçası ben de skor anlamında katılıyorum. İki takım da çok gollü maçlar oynamıyor ama baktığımızda şu an Serie B'de alt sıralar oldukça sıkışmış durumda puan anlamında. Takımlar birbirine çok yakın. İki takım da bir çıkış yakalamak isteyecektir ama ilk yarı bu maçta sanki daha dengeli geçebilecek gibi geliyor bana. İki takım da birbirini yoklayacaktır. Ben de bu maçta ilk yarı beraberliğini değerlendireceğim.
Ponte Preta'nın galibiyete ihtiyacı var. Hücumda çok kötüler. Özellikle pozisyon bulmak konusunda da bir hayli zorlandıklarını görüyoruz. Galibiyete ihtiyaçları var ama hani zorlanacaklar gibi geliyor bana. Rakip her ne kadar deplasmanda çok iyi olmasa da, iyi bir performans göstermiyor olsa da ben de Orhan'a katılacağım. O yorumuna başlarken ilk yarı 0 düşünüyordum ben. Bu maça hazırlanırken de ilk yarı 0 bekliyorum. Hatta ilk yarı 0.5 alt bahsi de bence değerlendirilebilir.
Maçı 1-0'a bağlayacağız o zaman he?
Herkesin kabulü. 1-0, 2-0, 2-0.
2-0 da olur.
Gidişat o yönde ama zaten.
Ama ilk yarıyı da golsüz tamamlama isteği içerisinde olacağız.
Ama golsüz bir ilk yarı.
Bakalım nasıl olacak. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Ben Brezilya'dan devam etmek istiyorum.
Güney Amerika'dan ayrılmayalım diyecektim ben de. Tam Brezilya Kupası
Evet.
Kalp kalbe karşı.
var.
Çalıştık dedik ortak.
Güney
<laughs> O
Ortak
Amerika'da da güzel maçlar var ama ya.
zaman sözü sana bırakıyorum.
Ya bu dönemde özel çok teşekkür ederim.
Sen başla.
Güney Amerika'da lig, hani Brezilya Ligi zaten en çok dikkat çeken lig şu anda dünya üzerinde. Sao Paulo ile Palmeiras kupa maçı mıydı bir an tekrar kontrol edeyim, kupa maçı. Hani buna göre de evet ligde yeni oynadılar.
ligde zaten geçtiğimiz hafta karşılaştılar.
İki takım da birbirine hazır şu anda, birbirlerini tanıyorlar.
Tanıyorlar birbirlerini daha yakından.
Ama tabii lig maçlarıyla kupa maçlarının biraz daha hem oyun anlayışı da farklı oluyor hem belki konsantrasyon konusunda takımların farklı olabileceğini ben düşünüyorum. Yani ilk maçta Ponte Preta maçını konuşurken yine sakin bir maç bekliyorduk ekip olarak. Ben yine çok hareketli bir maç beklemiyorum açıkçası. Güney Amerika'da bugün 2.5 alta yine ben yakınım.
Maç kupa, iki ayaklı. Dolayısıyla Palmeiras'taki maçı da düşünecek olan bir Sao Paulo olacaktır sahada. O yüzden ben Sao Paulo'yu bir adım önde görüyorum.
Ben de şöyle düşünüyorum. Sao Paulo yine risk çok almayacaktır. Yani şöyle, ikinci yarı belki riskleri arttırabilir. İlk maçta biraz avantaj elde edebilmek için ama ben ilk devrede takımların kontrollü olmasını bekliyorum. Birbirlerini yine tartmasını bekliyorum. Çünkü 180 dakikalık bir mücadele aslında.
Ligde tarttılar ama
Şimdi kupada riski minimum tutarlar diye düşünüyorum ben kendi adıma. İlk yarı beraberliği benim öne çıkardığım tercih.
Ya şimdi kupa psikolojisi tabii ki farklıdır ama ligde baktığımızda şu an puan olarak Palmeiras daha önde aslında. Güzel de bir sezon geçiriyorlar diğer rakiplerine göre. Kupa psikolojisi her ne kadar farklı olsa da burada o psikoloji Sao Paulo'nun işine gelecektir bence. Daha motive olacaklardır kupa için. Ancak Palmeiras da güçlü bir ekip. Ben bu motivasyonla birlikte iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. Karşılıklı gol var bahsini ben burada değerlendireceğim.
İki takım da gol atar değerlendirmesi var. Bir ek var yanda.
Ben Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya geçelim <laughs> diyecektim. Bu maçla ilgili ben 2.5 altı bekliyorum. Ya görüşlerimiz de hemen hemen yakın gibi. Temkinli bir maç bekliyoruz. Kuzey Amerika'ya gidelim.
Vallahi görüşler
Bir tek karşılıklı gol var sanki biraz orada.
Bugün biraz daha iddialı taraftan Orhan geldi
Biraz sıyrılıyor gibi.
1-1 olursa belki
biraz.
Evet.
Anlaşırız.
<clears throat> Bir birden
anlaşırız.
birbiri anlaşamayız.
kurtarabiliriz.
Şöyle ilk yarı berabere bitsin de sonrası artık.
<laughs> Ben anlaşırız Mert abi.
Abi bu maçta anlaşma yok arkadaşlar.
<laughs>
Bu maçta anlaşma yok. Ben Sao Paulo galibiyeti bekliyorum çünkü.
Ben ilk yarı
Net bir Sao Paulo galibiyeti.
Net bir Sao Paulo galibiyeti bekliyorum.
beraberliğimi alıp ilk yarı artık hanginize dönerse maç oraya dönmesini istiyorum.
Nasıl bir skor beklersin abi?
1-0, 2-0.
1-0. Sao Paulo galibiyeti ve 2.5 alt.
Evet, o takımların arasında önceden de oynanan
Güzel olabilir.
Olabilir.
karşılaşmalarda özellikle iç saha dış saha performansları belirleyici olmuştu. O yüzden iki takım da bence kendi sahalarında kazanır ama alınacak skorlar turu geçici takım belirleyecek.
Evet, yani ben en çok gol ikinci yarıda konuştukça cazip gelmeye başladı.
Şimdi Güney Amerika'da kaldın. Buyurunuz.
Bir New York derbisi var.
Bir kuzeye atladık ama biz. Güneyde kalmadık.
Evet, kuzey atladık.
Amerika'ya,
Güney, evet.
Amerika'ya.
Amerika
MLS'e gidelim diyecektim ama kupa maçı bu kez.
Kuzey tarafına. Kupa maçı, Amerika Açık Kupası, tenis turnuvası gibi bir ismi var.
Bu arada onu unutma sözünü. Geçtiğimiz haftaki programdaki MLS tahminlerimiz çok isabetli değildi.
Evet. Evet. Kabul etmek lazım.
Burada da kendimizi eleştirelim. Beklentiyi karşılayamadık MLS'te.
Benim de birçok maç beklentimin altında kaldı. Tempolu geçmesini beklediğim karşılaşmalar tempolu geçmedi.
Dallas olsun, Montreal maçları olsun beklentiyi karşılamadı.
Şimdi kupada biz çıkış arayalım kendimize. Amerika Açık Kupası tenis turnuvası gibi bir ismi var.
<laughs> tadında. Evet.
Öyle bir tatlı olacak mı acaba, sert kortta mı oynanacak <laughs> maç bilmiyorum ama bir New York derbisi var.
Bu maç tek ayaklı bildiğim kadarıyla.
Evet, tek ayaklı bir karşılaşma ama yani MLS'teki üst beklediğimiz maçların sakin geçmesini biraz göz önünde bulundurarak biraz daha temkinli yaklaşacağım ben bu maça. Burada da ilk yarı 0 bekliyorum. Bir beraberlik bekliyorum.
Ben de senin yanından hemen maç sonu 0 alıp
New York Red Bulls New York City maçı tabii bu arada.
Bu sefer ben tersteyim. Ben de bu sefer gollü bir derbi bekliyorum ben.
Görkem'e bırakayım sözü.
İki takım da fena durumda değil.
New York'un derbileri sert olur.
New York derbilerinde bu sefer karşılıklı gol var bekliyorum ben. Kupa yolunda iki takım mücadelesinde iki takımın skor üretebileceğini düşünüyorum. Keyifli de bir maç izlememiz çok muhtemel bence bu karşılaşmada.
Ben de burada Görkem'e katılacağım.
Güzel.
Çünkü ligde de bu iki takım gollü karşılaşmalar, yani atılan gol anlamında ligin üst sıralarında yer alan takımlar baktığımızda ve keyifli de bir maç olmasını bekliyorum ben. Burada iki takımın da ben skor üretebileceğini düşünüyorum. O yüzden ben de 2.5 üstle birlikte karşılıklı gol varı düşünebilirim.
Siz şimdi konuşurken bir yarışma formatına gireceğim. Yani siyah koltuk, beyaz koltuk. Bu koltuk genelde bir beraberlik.
Evet, biz daha
İlk yarı 0, maç sonu 0 değerlendirmesi.
Ben Barış Düşmez'le bir birlik beraberlikte ortak buluşur isterse.
Buluşuruz.
<laughs> 2-2 1-1
Buluşuruz ama bültende ne var yeni format katalım. Siyah koltuk, beyaz koltuk tahminleri
<laughs> olur.
Evet.
karşılıklı.
münazara gibi.
Bir taraf üst savunuyor, bir taraf alt.
Alt.
Güzel olabilir.
Bakalım sonuç ne olacak?
<laughs> Güzel olabilir.
Ama bu programda çapraz eşleşmeler falan da çıktı. Onu da program sonu bir değerlendirmemiz lazım.
O da çıkıyor, doğru söylüyorsun. Özellikle bu ikili çok sıcak başladı gibi.
<laughs> Evet.
Aramızda sıcak ilişkiler var. Evet.
O zaman Finlandiya'ya gidip <laughs> ortamı değiştiriyorum
Bir anda
Hava soğudu.
biraz. Kıta değişelim.
soğuttun Onurcan o
Evet,
Tamam, vallahi havayı
havayı.
hava soğudu.
soğuttun.
Döndük Avrupa'ya.
Vaasan Honka mücadelesi var. Vaasan'a baktığımızda son iki maçını kazandı ve iki maçta bol da gol buldu. Yani 8 gol buldu yanlış hatırlamıyorsam tam. Yani hemen hemen bayağı bir gollü maçlar oynuyorlar ve galibiyetle geliyorlar. Aslında çok da iyi bir sezon geçirmiyorlardı. Toparlandıklarını görüyoruz. Honka zaten iyi durumda. Onlar da zaten galibiyetlerle buraya geliyor. Bence burada da iki takımın yine skor bulacağı bir maç bizleri bekliyor. Çünkü iki takım da çok formda geliyor. İki takım da hazır çıkış dönemi yaşıyor. Formda dönemdeler. İki takım da gol bulacağı maç bekliyorum.
Honka galibiyetine
Yani karşılıklı gol var.
ya ben Honka galibiyeti düşünüyorum Görkem. İtiraz eder misin? Yoksa rakip de formda hani biraz işleri zor olur mu diyorsun?
Ben beraberlik çıkabilir belki. O yüzden bir tarafa gitmem.
Beraberlik güzel bir oran verir aslında.
O zaman sen buradan deplasman 1.5 üstüne gidebilirsin.
Evet, deplasman tarafının daha da iyi oynayacağını hatta ben düşünüyorum. Formdalar, buraya iyi geliyorlar. Rakip de her ne kadar iyi olsa da bu beni karşılıklı gole yakınlaştırıyor ama biraz daha deplasman 1.5 üstü veya deplasman ekibinin galibiyeti bana bir tık daha sıcak geliyor.
Evet, karşı taraftan istediğini alamadığın için direkt bir deplasman
Alamadım.
Bu sefer ben Onurcan'a katılacağım.
1.5 üstüne.
Ya.
Çünkü <laughs> ben de deplasman galibiyetine yakınım bu maçta.
Saflar değişti.
Çünkü üst sıralarla puan farkı baktığımızda çok uzak değil. Bu maçta da o atılımı yapmak isteyecektir. Güzel de bir galibiyet çıkarabileceklerini düşünüyorum ben. Deplasman 1.5 üstle birlikte deplasman galibiyetini ben burada alacağım.
Pekala. Bu sefer karşı karşıya çaprazı da geçtik.
Evet.
Birliktelik çıktı. Ben de Görkem'le o zaman bir birliktelik burada ortaya koyuyorum.
Teşekkürler.
Ben de karşılıklı gol bekliyorum Hong Kong mücadelesinde. Finlandiya'da yine güzel bir karşılaşmamız var. Haka'ya doğru uzanalım. Burada ben Haka'nın skoru ilk bulan taraf olacağını düşünüyorum Görkem.
Dengeyi bozacak taraf. Haka'da olacak diyorsun.
Diğer maçtan daha tempolu olabilir bu maç.
Daha da dengeli bir maç olabilir. Çünkü iki takım da çok iyi.
Oo, tam tersi.
Yani ev sahibi ekip de bence kolay da teslim olmayabilir Haka'ya. Yani Barış Türkmen'in tahminine katılabilirim. Yani ilk golü bulabilir, dengeyi Haka bozabilir ama maçın ben de 90 dakika sonunda beraberlik bekliyorum.
Ya Haka 90 dakika sonunda gol bulur bence.
Hani ilk golü kim bulur o konuda bir tercihim yok ama.
Orada oranı yükseltmek adına bu tercihe gittim. Çünkü deplasman 0.5 üstünün maç genelindeki oranı 1.20 küsürlerde az yani.
Hı hı. Biraz bayağı düşük. Bayağı düşük gözüküyor. Ben de işte burada biraz daha yüksek orana gittim. Biraz daha hani sürpriz kuponlarda yer alabilecek bir tercih olarak bu maçın ben berabere bitebileceğini düşünüyorum.
Tamam, 1-1 bitirirsen
Anlaştık. Yine ortak noktada buluşabiliriz.
sıkıntı yok işte.
<laughs>
SJK hücumda çok yetersiz bir takım. Ben de diğer açıdan baktım. Çıkış arayacaklar.
Hı hı.
Bu yüzden tempolu bir maç bekliyorum. Savunmada çok hata yapıyorlar. Fazla gol yiyorlar. Attıkları gol sayısına göre zaten average olarak da kötü durumdalar.
Ben tempolu bir maç bekliyorum. 2.5 üst. Ben kuponumu aldım bu maçta. Bana yakın geldi.
Ben de savunma açıkları verebilecek olmalarına katılıyorum. O yüzden ben de bu maçta karşılıklı gole daha yakınım.
Savunma hataları ön plana çıkacak gibi bu maçta.
Ya hücum performansı da yine daha iki takım da istekli olabilir ama savunma hataları dediğin gibi daha ön plana çıkabilecek bir maç. Ben karşılıklı gol çıkabileceğini düşünüyorum iki takım açısından da bu hatalarda.
Soğuk ülkede sıcak maçlar konuştuk o zaman biz. Gollü geçmeye aday karşılaşmalar konuştuk ve UEFA Başdanışmanı Görkem Candan'a doğru gitmek istiyorum ben.
<laughs> Evet. Üstada bırakalım sözü artık.
Teşekkürler.
UEFA Genel Sekreteri.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet, şimdi bir özet geçelim dediğiniz gibi. Şimdi ön elemenin ön elemesi oynanacak. Bir küçük bir Final Four formatı var şu an. İzlanda'da oynanacak iki maç bizi bekliyor. Bir yanda Levadia Vikingur mücadelesi, diğer tarafta La Fiorita, Inter, Andorra'nın Inter ekibinin mücadelesi, Inter kulüp mücadelesi.
Her ülkenin bir Inter'i var böyle.
<laughs> Evet.
Yani San Marino Andorra temsilcisi, Estonya İzlanda temsilcisi,
Ekibi. Aynen. Aynen öyle ve bu organizasyon da şu an İzlanda'da oynanacak. Burada tabii ki Vikingur biraz öne çıkıyor olabilir.
ev sahibi.
Bildiği ülke, bildiği statlar olduğu için. İki maçta tek ayak üzerinden oynanacak. Kazanan bir final oynayacak, kazanan takımlar. O finalin kazananı da birinci ön eleme turunda Malmö'nün rakibi olacak. Böyle bir eşleşme durumu var.
Burada en fazla dikkat edilmesi şu, yani maçlar işte Levadia Tallinn Vikingur yazıyor.
Evet.
İşte La Fiorita ile yazıyor ama ev sahibi değiller.
La Fiorita, Inter Kulüp yazıyor.
Maçlar İzlanda'da oynayacak. Dolayısıyla iddaa severler kuponlarına bunları yazarken Görkem'in paylaşmış olduğu bilgiye dikkat etsinler.
Evet.
Maçlarında tek ayakla oynanacağının altını özellikle çiziyor. Maçlarında İzlanda'da oynanacağını söylüyor. Tarafsızsa yani Andorra takımı için söyleyebiliriz.
Hı hı.
San Marino takımı için söyleyebiliriz. Ama Vikingur için söyleyemeyiz.
Evet, bir de yani senin de belirttiğin gibi şimdi bültende aslında deplasman tarafında Vikingur yazıyor. Kafalar karışmasın. Aslında maç İzlanda'da, tekrar senin de belirttiğin gibi üstüne basalım. Maça da geçecek olursak Levadia Vikingur mücadelesi. Kendi ligleri devam eden iki takım. Bu çok önemli. Aslında iki golcü takım.
İki golcü takım.
Buraya çok sıcak gelecekler ve tek ayaklı bir maç. Hata şansları yok. Ben iki takımın da skor bulabileceği bir maç bekliyorum burada. İki takım da çünkü hele bir de erken gol gelirse maç direkt 2.5 üste de gidebilir. Çok keyifli, böyle çok gollü bir maça dönüşebilir. Benim tercihim karşılıklı gol var. Her ne kadar Vikingur ülke avantajına sahip olsa ben Levadia'nın da kolay teslim olmayacağını düşünüyorum.
Orhan.
Yani dediği gibi ülke avantajı var Vikingur'un. Son maçlarına baktığımızda iki takım da gollü karşılaşmalar oynayan ve baktığımızda kaybetmeyen aslında iki takım. Gerçekten
Levadia sanki biraz daha, yani kendi ligini baz alırsak buraya daha formda gelen taraf.
ya tabii biraz daha formda denebilir ama ben iki takımın da iyi bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Burada açıkçası ben ilk yarı 1.5 üstünü de değerlendirilebilir diye
Oo,
Oo, güzel.
düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstü.
güzel olabilir.
Yani bir kere gollü geçecek açısından hemfikir.
Ben de katılıyorum.
Dörtlünün hemfikir olduğu tek maç herhalde.
Evet.
Güzel oldu.
Ben de karşılıklı gol ve 2.5 üst bekliyorum.
Güzel,
Demek ki bu maça
Arkadaşlarımın yorumlarına
güzel, süper.
izleyicilerimiz alt oynuyor.
katılıyorum.
<laughs> Peki, La Fiorita maçı hakkında da konuşalım.
Daha sakin bir maç olacak gibi duruyor.
Herhalde bu da yani hem San Marino bir taraf Andorra yani
Dolu dolu futbol.
Şimdi yorum yapması çok zor yerler. Bir kere başlangıç itibariyle en başta da konuştuğumuz gibi hani yokluğun da içindeyiz artık böyle takımlar en başındalar. Hani San Marino'nun yerel ligini biliyoruz. Milli takımını da biliyoruz. Hani ne söylenebilir? Görkem Can'dan burada yani daha usta kişi olarak yorumlasın ama
alt. Yani Levadia Vikingur maçı ne kadar gol vaat ediyorsa bu maçta az gol vaat ediyor. Alt vaat ediyor.
İlk yarı beraberliği bence. Hani oranı da alttan daha iyi en azından. 2.5 alttan daha iyi.
Oranı daha da yukarı çekeceksek 1.5 alt.
Ben burada tarafım.
Buyurunuz.
Ben Inter Kulübün kazanacağını düşünüyorum.
Oo, taraf geldi.
Bir saniye.
Andorra ekibini.
Andorra halkı bu maçı bekliyor mu?
O kadar net ifadeler kullanmayacağım ama Costa Rica'da halk beklediğini aldı.
Halkın umutlarını kırma.
<laughs> Dünya Kupası biletini aldı. Andorra ekibi geçtiğimiz sezonda aynı turda yer almıştı. İlk maçını yarı finali kazanıp finalde kaybetmişti. Ve Konferans Ligi'nin yolunu tutmuştu. Bunu da belirtmiş olalım. Şampiyonlar Ligi elemesi ama kaybeden Avrupa Ligi'ne değil Konferans Ligi'ne gidiyor bu turda. Öyle bir tur. Yani böyle bir garip bir durum var.
Finali kaybeden nereye gidiyor?
Finali kaybeden de Konferans Ligi'ne gidiyor. <laughs>
Bu Avrupa Ligi'ni aradan tamamen attılar gibi bir şey oldu artık.
Ya bu tur için öyle. Ben Inter Kulübü'nün daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum buralarda. O yüzden tarafsız sahada da oynanan bir maç varken Inter Kulübü galibiyete yakın görüyorum.
Maç sonu 2. Güzel. Onurcan bir şey diyecek misin?
İlk yarı 0 benim tercihim bu maçta.
O zaman Orhan'la mı?
Tarafa uzağım.
ben de ilk yarı sıfıra yakınım bu maçta. İki takım da ortada geçecektir maç yani paslaşmalarını.
Güzel, güzel.
1-0 o zaman Andorra ekibine bağlayalım mı?
Kabul, ben her türlü galibiyetine razıyım. <laughs>
Pekala. O zaman var mı bizim soramadığımız, sizin söylemek istediğiniz başka bültenden maçınız, yoksa noktayı koyalım mı?
Şöyle U19 maçları var.
Evet, U19 Avrupa Şampiyonası.
Avrupa Şampiyonası, U19 Avrupa Şampiyonası.
Evet, yanında bir İngiliz var.
Benim dikkatimi çeken bir maç vardı.
Slovakya, İngiltere.
İsrail-Avusturya mücadelesi.
Gollü.
Gol bir maç bekliyorum. Çünkü Avusturya ilk maçında istediği gibi bir <laughs> performans sergileyemedi. İsrail gollü bir beraberlik aldı. Ben Avusturya'nın İsrail'i daha dişine göre görebileceği bir rakip olarak görüyorum ilk maçtaki sonucuna rağmen. Burada da karşılıklı gol varan olduğu bir maç bekliyorum U19 maçında.
Ben de İngiltere'nin Sırbistan'dan çok daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Pas aldım.
Barış abiden. İlk
Tatile çıkmayacak değil mi U19 takımı?
yok, onlar odaklandılar.
Tamam.
Tamamen konsantre bir biçimde kupayı istiyor.
Sırbistan'da da Lazetic var, Milanlı. Selam olsun buradan.
Sen niye İtalya maçına girmedin? Slovakya İtalya. İtalya kazanır. En az da 2 gol atar bence.
İlk yarı 2. İlk yarı 2 olur bence. Slovakya fark yedi zaten ilk maçında. Ben İtalya'nın da A milli takımı bir nazire yaparcasına bu maçın da kazanmasını bekliyorum. İlk maçını da kazandı.
Mesaj niteliğinde. Bizi alın hocam.
Biz buradayız diyecekler ve ilk yarı 2 bekliyorum.
<laughs> Aman onu demesinler. Dur. Biz buradayız dedikleri zaman 5 yediler Almanlardan.
Çok da evet çok <laughs> çok iyi bitmemişti <laughs> maalesef.
<laughs> Onu demesinler sakın. O zaman günü noktalıyoruz.
Evet.
Orhan ilave yoksa.
Noktalayabiliriz, evet.
Pekala. Keyifli bir program olduğunu düşünüyoruz. Umarım sizler de keyif aldınız. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.